Merhaba arkadaşlar, ben Umut Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi e, hayvanlardayız, köydeyiz. Erkek hayvanları yayladan ayırıp köye getirdim. Dişi hayvanları gezdirdikleri için. Yaklaşık bir ay kırk günlük bir yarı besi süreci olacak. Ondan sonra piyasanın durumuna göre götürüp kestireceğiz. Ee, arkadaşlar bugün aslında sevindirici bir haberim var. Ee, Lesi dişimiz kayıp, yani doğumu zaten yakındı. Bayağı da bir ağırlaşmış da doğurmuş ama nerede doğurduğunu bilmiyorum. Ee, biraz aradım ama bulamadım. Ama e, yani bir iki gün zaten rahatsız etmemek de lazım, ezmemesi için. Bir iki gün rahatsız etmeyeceğiz hayvanı. İki günden sonra eve gelecektir mutlaka. Yavrularını ben de heyecanla bekliyorum. Çok merak ettim gerçekten yavruların nasıl olacağını. Çok merak ediyorum. İnşallah yani kazasız belasız yavruları bulursak size de videoda zaten çekip göstereceğim. Ondan yavru isteyenler de çok zaten. Ama ben e, Şaho'nun ilk kez yavrularını alacağım için o yüzden bayağı bir heyecanlıyım yani. Nasıl olacaklarına dair hiçbir fikrim yok. Arkadaşlar Emre arkadaşımız da bugün geldi. Erzincan Kangal T V. Onun da kanalına abone olursanız sevinirim. O da bizim gibi bu işe gönülden başlayıp devam ettirmeye çalışan bir arkadaşımız. Emre merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk arkadaşlar. Herkese merhaba.
Ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, bunları gördüm. Daha önce TikTok'ta görmüştüm.
Doğal yöntemlerle besleniyorsun ha doğada.
Aynen, insanlar dediği gibi arayıp da bulamadığı şey. Yani bu birçok hastalığa iyi geldiği söyleniyor. Böyle dışındaki dikenini soyuyorlar.
İlginç bir şey ya.
Aynen, şu nohutunu alıyorlar. Şöyle.
Tadı nasıl, ben daha hiç bugüne kadar denemedim yani köydeyim.
Vallahi ben
Gerçekten.
ben yedim. Tadı da böyle şey gibi, yaş nohut gibi.
Hı hı.
Ee, onun haricinde bunu kurutup ezip de birçok rahatsızlıklara iyi geliyormuş. Böyle toz haline getirip. Ben de aynen işte ben de hazır gelmişken dedim birkaç tane böyle şey yapayım.
Bak yanı başımızda biz bilmiyoruz ha.
Zaten bayağı bir var. Şöyle şurayı da çekersen.
Bayağı var.
Bildiğim kadarıyla bu yani kenger ya kenger ya da kengerin bir türü olması lazım. Umut bunları e, tazeken de böyle soyup yiyorlar.
Hı hı.
Hatta bir hikayesi var hani ki kız kardeş gidiyor e, kenger toplamaya, üvey annesi var. Sen biliyor musun o hikayeyi? Neyse topluyorlar akşama kadar. Ondan sonra oysa ki torba delikmiş. İki kız kardeş diyor ki kengerler ne oldu? Sen mi yedin? O diyor ben yemedim. Sen yedin diyor. Ne oldu bunca kenger? Neyse diyor ben yemedim diyor. İnanmazsan diyor aç karnımı bak. Kardeşi diğer kardeşinin karnını kesiyor. Bakıyor ki sadece ikisi birlikte yedikleri sadece bir tane kenger var. Başka kenger yok. Yememişler. Ondan sonra orada Allah'a yalvarıyor. Diyor ki Allah'ım diyor ben ne yapacağım diyor. Kardeşimi de öldürdüm diyor. Beni de bu dünyadan al. Ondan sonra e, işte rivayete göre kuş oluyor. O şey kardeşi. E, hatta Pepe kuşu diyorlar da diyor gekko ve şey birkaç Zazaca hatta şey aynen yana döne işte söylentilere göre o yana döner.
Evet. Aynen Zazaca söylüyor. Ama gerçekten ben o kuşun sesini duydum yani anımsatıyor sesi.
Evet. Evet yani e, kardeşinin ismini söylüyor. Yani değişik bir ötüşü var onun. Yani rivayete göre o kuş o zamandan bu zamana işte hep kardeşini arayıp dolanıyormuş.
Emre bir de yani bu köyde biliyorsun her şey organik. Böyle arpa biçimi var, organik arpa. Hiç ilaç, gübre yememiş. Mesela Erzincan'da bunun iki katı değil mi?
Aynen şu an yani ben de o şaşırttı beni.
Boyutları.
Ee, o da hiçbir dediği gibi gübre kullanmadığı için boyu bayağı bir kısa kalmış ama şey vermiş yani.
Gel bir bakalım onun tohumlarına filan. Şöyle. Hiç büyümemiş gübre olmadığı için. Ama taneleri gerçekten çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi. yüzde yüz organik. Şöyle. Emre, köy yaşantısı gerçekten güzel değil mi? Emre de Erzincan'dan kaçtı. iki üç gün tatile yanıma geldi. Bu da yeni gidiğimiz. Peşimden hiç ayrılmıyor ya.
Aynen aynen çok insancıl.
Gel bir tane öpeyim gel. Gel. Maviş gözlü. Gözleri de masmavi. Bu Halep kırması galiba.
Aynen aynen. Halep kırması. Gözler çakır, kulakları da biraz uzun zaten. A- ağacın bütün şeylerini yedi. Evet. <laughs>
Nazlı alıştıracağız herhalde.
Ya bir de keçiler zaten şey ya, insancıl. Geri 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 geri. Kuyruğuna bak. Geri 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 geri.
Tatlı hayvanlar ya. Emre dişiyi de bulamadık.
He ya o bence Umut şimdi doğurduktan sonra ilk bir iki gün hani o yavruların e, plasentası oluyor ya, yani şey yavruların içinde büyüdüğü o saydam şeyi yiyor doğum yaparken, göbeklerini falan da kesiyor.
Aynen.
O bütün yavrulardan arta kalan şeyleri anne yer. Yani yavrularının dışkısı dahil temizlik için hepsini annesi yer. Ondan dolayı ilk bir iki gün fazla şey duymaz yani. E, açlık hissi duymaz. Bir iki gün ona yeter o yedikleri. Bir iki gün sonra mecbur acıkacak yani, gelir şeye. Yavrularının yanından kalkar gelir. Ancak o zaman buluruz. Çünkü e, doğurması gereken yerlere baktık.
<laughs> Ya ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? <laughs> Ya çok tatlı değil mi?
Buna güzel bir isim bulmak lazım ya.
Bakalım.
Şeyinki, Mert'inki Mahsun.
Bundan mahsut mu olsun?
Bu da <laughs> bu da Maho. Maho.
Maho olsun ha. Emre iki gün sonra büyük ihtimalle dişi gelir.
Aynen aynen o ama inşallah.
Aslında ben çok eee, şey yaptım da yani bir yere kapatmayı istiyordum ama böyle daha iyi. Hayvan kendi bulduğu yere yapması daha sağlıklı. Hem rahatsız olmuyor hem yavrularını ezme riski daha az. Ama tabii en kısa zamanda bulmamız da lazım.
Şimdi aynen Umut doğru bir konuya değindin. Mesela birçok kangal çiftliğinde birçok yavru ölümleri oluyor biliyor musun? Yani normal şartlarda baktığında adamlar hep böyle betonlar, ne bileyim işte böyle özel yuvalar şeyler yapmasına rağmen bu e, köylerdeki kadar aslında iyi üretim yapamıyorlar. Yani önceleri mesela biz hiç e, köpeklere şey yapmazdık. Dişi hep kendi giderdi yer bulurdu. Ya işte bir toprak eşer güzel bir yer yapardı kendine. Ya işte tandırlıkta, merekte böyle kendine güzel yer yapar doğururdu. Aa, doğal her zaman için daha iyi ama işte anaçlık da çok önemli. Şimdi bazı köpekler anneliği iyi olduğu için hiçbir şekilde yavru kaybı yaşamıyorsun. Ama işte bazıları da böyle e, iyi bir yerde doğum yapmayınca üstüne yatıp öldürme riski de çok oluyor. Ondan dolayı ama senin dişin anaç bir dişi. Yani bundan önceki yavruların da hepsini büyüttü sapsağlam. Büyük bir ihtimalle o güzel bir yere doğum yapmıştır. Bence e, bir yar, yavrular da biraz kendini kurtarır. Ondan sonra burada
Bir de ben çok heyecanla bekliyorum Şahon yavruları nasıl olacak?
evet.
Yani çünkü bu tango soyunda bin bir çeşit ala bile var.
Ya şimdi
Ala bile onların soyunda çıkabilir yani.
çıkabilir. Evet. Evet.
Her şey mümkün. O yüzden çok merak ediyorum.
Ya şimdi bir de şey e, değerlinin soyunda tango artı e, Şaho kendini kurtta da ispatladı.
Aynen değerlerinin soyunda.
Yani gerçekten de E, tam soyunun sürdürülmesi gereken bir köpek.
Bir de yavrularından çok talipler var.
E burada yani zaten aynen
Yavruları da görmeden söz vermek istemiyorum. Yani şimdi bir de hepsi dişi olabilir.
aynen
Bir de yavru ölümleri çok oluyor. Sen de yani üretiyorsun. Sen de biliyorsun.
yani özellikle aynen sürü besleyen e, sürü için yavru sahiplenmek isteyen arkadaşlar gözü kapalı bu yavrulardan sahiplenebilirler. Yani zaten e, dişi de efsane.
Dişi gerçekten çok güzel yani.
Ben dişi aynen yani e bir de Şaho ile ikisinin karışımı gerçekten de
Hayvan koruması. Zaten e, dişinin aslan var yavrusu. O kendini birçok kez kanıtladı yani, daha altı yedi aylık olmasına rağmen ayıya, domuza falan acayip gidiyor.
aynen.
Dağ keçilerine falan.
Evet evet. O hani şimdi yayladan geldik yani.
Hı hı.
Ben de zaten video çektim, kanalımda paylaşacağım. Ee, ya o sıcakta bile bir dakika durmuyor. Şeylerin aynen.
Çok hareketli. Aynı annesinin huylarını almış. Arkadaşlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Emre arkadaşımızın YouTube kanalı Erzincan Kangal T V. Ee, abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.